Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir deneme bonusu veren site ile geldim. Atlamadan izleyin. Çünkü site hem deneme bonusu hem de kod ile veriyor. Arkadaşlar bu siteyi ilk defa benden duyacağınıza eminim. Lütfen siz de emeğe karşılık videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ki böyle yeni siteler daha fazla gelsin. Arkadaşlar bu sitelere asla güvenmiyorum, tavsiye etmiyorum ve referans değilim. Hadi şimdi sitemize geçelim. Arkadaşlar sitemiz beş yüz T L deneme bonusu veriyor. Deneme bonusunu destekten alıyorsunuz. Şartlara kendiniz bakarsınız. beş bin yap, bin çek diyorlar. Gelelim koda arkadaşlar. Şimdi vereceğim kodu sitenin promosyonlar kısmına girince üç yüz veriyor. Çevrimi yapıp bakiyenizi bin iki yüz yapınca beş yüz T L yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Kod yüz kişiyle sınırlı, hızlı olun. Kodu ekrana yansıttım. Sitenin sonuna yirmi altı eklemeyi unutmayın. Sitenin ismini ekrana verdim. Görüşmek üzere, bol kazançlar.